Merhaba dostlar, merhaba oyun kuşu Kırklareli dostları. Ee, sevgili dostlar, dün size video atamadım. Aslında öyle güzel bir video çekmiştik ki ama sonu hüsranla bitmişti. Ee, neden hüsranla bitti? Ee, Miski dün kuş uçurmadık yağmur hafif çiseliyor diye. Ama Miski kümesten kalktı arkadaşlar. Kümesin ağzından, şuradan kümesin ağzından kalktı. Ee, sanki bir şeyleri biliyormuş gibi öyle oyunlar yaptık ki arkadaşlar, onları çektik. Ee, onları çektik yalnız tam arkadaşlar şu arkadaki görüyor musunuz, çam ağaçları var. Çam ağaçlarının üzerinde öyle bir gökdoğan saldırısı oldu ki biri yukarıdaydı, biri daha biraz alttaydı. Geldi arkadaşlar, rüzgar var. Ee, Miski hiç kıpırdayamadı. Kuşumuzu aldı. En son En son şurada ağaçların üstünde arkadaşlar, ağaçların üstünde arkadaşlar altı yedi taklalı bir oyun çıkardı. Yani sanki olacağı varmış. Ee, arkadaşlar telefonu Ultra, Ultra H D'yi aldıktan sonra, yani kamerayı Ultra H D'yi aldıktan sonra on dakikada kesip bırakıyor. Biz de o videoyu filme dönüştürmeye çalışıyoruz. Bir türlü dönüştüremedik. Atamadık. Ee, diğer e, günlerde çektiğimiz videoları silerken o da silindi. Orada basılı kalmış arkadaşlar. Ama öyle bir gökdoğan saldırısı ki arkadaşlar ayaklarını uzatarak geldi, resmen aldı arkadaşlar. Ve dört beş kere sefere gelmiş. Çok güzel de çok güzel de video çıkarmıştık. Ama maalesef ki şanssızlıklar bizi bırakmıyor. Yani anlayacağınız biliyorsunuz Miski'nin yumurtaları vardı. Yumurta üstündeydi. Ee, maalesef ki maalesef arkadaşlar Miski'yi kaybettik. Yumurtalarını aktardık. Kümeste yenilikler var. Ee, Arap'la mavinin altındaki yavrular çıkmış. Ee, yani ama çok üzgünüm arkadaşlar. Bir Saadet Bilgin miskisini maalesef kaybettik. Geldik arkadaşlar, uçuralım. Dikkat edeceğim arkadaşlar. Video dolmadan keseceğim. Ee, umarım. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Böyle kaldıralım bakalım.
Bir, iki, iki taklayla kalktı arkadaşlar. Etrafa bakınıyorum. Dün hiç düşünmedim saldıracağını Gökdoğan'ın arkadaşlar. Çok yukarıdaydılar baştan. Birisi daha aşağı indi ve rüzgarda arkadaşlar, yani miski manevra yapamadı sevgili dostlar. Biraz fazla rüzgar vardı. Şimdi de rüzgar var ama dün daha fazlaydı. Hafif de yağmur böyle çiseliyordu. Umarım kulayı da vermeyiz. Bakınıyorum çünkü etrafa var mı bir şey diye, maalesef hep kollayarak kuş uçurmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Umarım kulayı vermeyiz sevgili dostlar. Yine hızlı uçmaya başladı. Kula umarım yoktur bir yerde bir şey. Ee, biz köpeklerimizi besleyelim sevgili dostlar. Kulayı dışarı çıkardım, yemlerini verdim kuşların. Kula hala aç. Uçuralım dedik. Şimdi köpeklerin mamalarını verelim arkadaşlar. Görüşürüz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Ee, kula indi. Ben yine atmaca maalesef geldi. Kula indi ben köpekleri beslerken. Kırlangıçlar çok büyük haberci arkadaşlar. Çok büyük haberci, burada uçuyorlar. Bir anda kırlangıçlar kayboldu. Atmaca gitti, yeniden çıktılar. Arkadaşlar ön perçem Arap ayna kuyruk büyük ihtimal yumurtlayacak. Atmacadan kullanıyoruz sevgili dostlar. Kullanıyoruz.
Ee, sarı, şekeri, e, diğer nuidiler falan arkadaşlar. İç kümese aldım onları. Eş tutanları. Evet. Mavi yine bakıyor o taraflara. Ağaçlara mı geldi acaba? Ağaçlara mı geldi sevgili dostlar? Acaba atmaca ağaçta mı? Bu bizi bırakmayacak ama ben de onu bırakmayacağım. Şimdi ses çıkarmıyorum hiçbir şeye. Ağustos ola hayrola. Şimdi bir şey demiyorum. Recep. Recep bak Recep. Mavi erkek Recep. Dumanlı erkek. Recep dumanlı erkek. Sevgili Recep, bu dumanlı Sinan Kalaycı, ayağındaki siyah beyaz boncuğu ben kestim. Ee, diğer mavimiz de karşıda Recep. İki tane erkek. Ee, Pazarcı Erkan'ın dişisiyle işte bu. Maalesef onları atmacaya verdik. Bu dumanlı Sinan Kalaycı.
Öyle söyleyeyim sana, kupalara e, kuş uçuran bir kardeşimizin kuşu. Ayağında siyah beyaz bir marka vardı. Ya da lacivert beyaz ama siyah beyaz olabilir. Siyah beyaz. Öyle söyleyeyim. E, çok iyi bir erkek. Altlarından onların defalarca aldığım yavruları burada uçurdum. Ee, diğer mavi erkek de yine iyi bir kuşçunun Hüseyin, şu ismi gelmiyor aklıma şimdi. Hep bu kuşlar e, Recep iyi paralara e, o malum şahıstan alınmıştı. Öyle söyleyeyim. Evet sevgili dostlar, bakıyorum herhangi bir faaliyet var mı? Çünkü kuşlar tedirgin. Aslında ağaçlar yeşillendi. Bunların buraya sarkmaması lazım. Dün miskiyi alması arkadaşlar. Ayaklarını uzattı böyle yukarıdan salındı. Ayaklarını uzattı aldı. Kıpırdayamadı. Havada hayvan kıpırdayamadı ya. Hayret ettim yani. Hayret ki hayret ettim. Evet sevgili dostlar. Biz köpeklerimizi beslerken kula indi. Kulamız burada arkadaşlar. Kula indi. Ee, saksağanlar gene buralarda. O da buralarda demek ki. Saksağanlar onun aldığı hayvanların leşlerinin kalanlarına geliyor arkadaşlar. Demek ki buralarda bunun alet yine. Evet sevgili oyun kuşu Kırklareli dostları. Biz her gün gelip yine böyle ısrarla kuş uçurmaya devam edeceğiz. Kuşlarımızı uçurmaya devam edeceğiz. Atmaca da alsa, yağmur da yağsa, çamur da olsa, kar da yağsa, rüzgar da olsa uçuracağız arkadaşlar. Uçurmaya da devam edeceğiz. Bakın alın size feleksiz beyaz arkadaşlar. Dibine kadar feleksiz beyaz. Bu mavi dediğim mavi Recep. Bu mavi o dumanlı. <coughs> Senin dişine müthiş uyacak kuşlar.
Dumanlı müthiş bir kuş, onu sana söyleyeyim Recep. Haberin olsun. Mavi de çok taklalı bir kuş. Çok fazla mesafesi yok. on on beş metre kadar e, mesafeli ama e, dumanlı direkt helikopter gibi yukarı kalkan kuşlardan. Recep haberin olsun. Evet. Bakın nerelerde geziyor lanet. Burada o, ben biliyorum burada olduğunu. Başka türlü inmez kula. Kula bir saatin üstünde uçan bir kuş. Burada yine aynı yerlerde geziyor ama bu doğan değil bu sefer arkadaşlar. Bu atmaca. Normal guguçuk atmacası gibi bir şey. Ee, sevgili dostlar, miskiyi alınca maalesef sarıyı şekeriyle içeri attım. Orada onu kovalıyor. Miskiyle eş olmadan evvel de zaten yine onu kovalıyordu. Evet sevgili dostlar. Oyun Kuşu Kırklareli'nden bugünlük de bu kadar olsun. Bizler sizleri seviyoruz sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni, beğeni yapmayı unutmayalım. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Yakında da mezatlarımız başlayacak. Çok çok iyi kuşlar almaya gideceğim arkadaşlar. Çok çok iyi kuşlar almaya gideceğim. İstanbul'dan, Ankara'dan çok çok iyi kuşlar almaya gideceğim. Ve size çıkaracağım, göreceksiniz. Ee, görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın dostlar. Hoşça kalın.